Evet değerli arkadaşlar, merhabalar. Hepiniz çarşamba günü programımıza hoş geldiniz. Yine Şampiyonlar Ligi'nde oldukça güzel karşılaşmaların olduğunu görebiliyoruz. Çarşamba günü de yine salı gününü tabii ki de daha sonradan değerlendireceğiz. Şu anda ben sizlere çarşamba günü öğleden sonra videoyu aktarmaya çalışıyorum. Ve yoğun tempo içerisinde arka arkaya sizlere aktarmış olduğumuz 22. program bu. Yine 27-28 tane güzel kupon kazandırmaya çalıştık sizlere. 2 ve 2 oranın üzerinde güzel kuponlar kazandırmaya çalıştık. Bölümün başında şunları söyleyerek başlayayım sevgili dostlar. 1-2 dakika içerisinde sizlere bazı serzenişlerimi söylemeye çalışacağım. Tabii ki de göstermiş olduğunuz rağbetten dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum öncelikle. Her bölümümüze 1400, 1500, 1700 like'lar gönderiyorsunuz ve 15.000, 17.000 seviyelerinde de programlarımızı izliyorsunuz. Bunun için ayrıca teşekkür ediyorum tabii ki de sizlere ama yani bizler bu koşuşturmanın içerisinde sizlere programda ne anlatalım diye sürekli yapmış olduğumuz araştırmalarıyla, bunların dışında sadece ideal tercihleri değil birçok karşılaşmanın da ideal tercihi yanılsa bile kazandırabilecek tahminleri sizlere aktarmamıza rağmen şöyle baktığım zaman mesela 1000-1200 seviyesinde like alıyor. Yani bu konu hakkında biliyorum bazı arkadaşlarımız unutuyor. Bizleri izlerken, not alırken like göndermeyi unutuyorlar ama bildiğiniz gibi bu tempoyu yaratabilmek için sizlerden sadece YouTube üzerindeki beklentimiz beğeniler sevgili dostlar. Başka şeyler söylemek istemiyorum çünkü 1700'ü geçkin yine katıl butonumuzda bizlere destek veren, hem maddi hem manevi şekilde destek veren sevgili dostlarımız da var. Yani haftada 3 tane program yapılabilir, 4 tane program yapılabilir ya da 2 tane program yapılabilir ama ben buradaki sevgili dostlarıma faydalı olduğumu düşündüğümden dolayı geri dönüşler o şekilde en azından 75.000 civarında aboneye de yaklaştık. Yani kategorimizde zaten bir bölümün izlenilmesi gereken ortalaması yaklaşık 11.000 veya 10.000. Biz bunun da üzerinde izlenmemize rağmen sizlerden beklediğimiz beğenileri alamıyoruz. Ben bu konu hakkında sizlere biraz sitem diyelim aslında. Sitemimi söylemeye çalışacağım. Ben sizlerden 2000 civarında like gelmesini bekliyorum sevgili dostlar. Yani 2000 civarında like'ın altında kaldığı zaman kanalımız, ben çok da bize yakışan bir like sayısının olduğunu düşünmüyorum. Belki sizler farklı düşünüyor olabilirsiniz. Lütfen gösterin etkilerinizi. Yani dislike olarak da gönderebilirsiniz. Beğenmiyorsunuzdur programı, siz de dislike gönderebilirsiniz. Ya da bölümü beğenmişsinizdir, yapmış olduğumuz yorumları sevmişsinizdir. Bir beğeni bırakarak bizlere etkileşiminizi gösterebilirsiniz. En azından o yüzden bunları bir dakika içerisinde sizlere hatırlatmak istedim. Çünkü gerçekten işte 1400-1500 seviyeleri bile bizim kanalımız için biraz aşağıda kalıyormuş gibi geliyor sevgili dostlar. Hani biz de bilelim, ona göre hareket edelim. 1200-1300 seviyesinde like gelecekse bu izlenmelere, 14.000 15.000 izlenmelere, yani biz de koşmayalım. Oradan oraya koşmayalım. Ofisten erken çıkmayalım. Kendi özel işlerimizi, ailevi işlerimizi ertelemeyelim ve çok fazla buraya yüklenmeyelim. Daha fazla katıl butonundaki arkadaşlarımıza yönelelim. Yani bunları söylemek bile utanç verici aslında ama sizlerden bunu bilerek lütfen hareket etmenizi rica ediyorum sevgili dostlar ve bölümümüze başlayacağız. Tabii pazartesi günü biliyorsunuz karşılaşmaları yorumlamıştık. Zor karşılaşmaların olduğunu söylesek de yine pazartesi günü çok güzel bir gün geçirdik. Aslında sadece yorumlarımızın dışında kalan bir mücadele vardı. Brighton mücadelesi vardı. Yorum videosu olduğundan dolayı da bu şekilde ekrana yansıttım ben. Instagram üzerinden de yine arkadaşlarımız yayınladılar.
Bu postu. Bildiğiniz gibi Tottenham mücadelesinde taraf tercihi konusunda da yine bir dakika boyunca mücadeleye değinmiştik. Burada Burnley'nin mücadeleyi kazanamayacağını, Tottenham'ın kazanabileceğini 2-1 veya 3-1'lik skorla detaylandırmıştık ama 2.5 gol üstü tercihine de gitmiştik. Orana gitmiştik birazcık. Yine bizleri iyi dinleyenler, sadece kupon bazlı bakmayanlar, yorum dinleyenler, analiz dinleyenler çok güzel şekilde kuponlarını kazanmışlar. Beşiktaş mücadelesi yine kapalı kutu bir mücadeleydi. Zordu ama karşılıklı gol var. Kırmızı kartıyla birlikte Beşiktaş'ın yine 1.60 gibi bir orandan geldi. Yine güzel oranlardan pazartesi günü ikili veya üçlü kombin yapanlar belki bir tanesinden yatmışlardır. Brighton'dan yatmışlardır. Ama yine kupon tutturan arkadaşlarımızın sayısı çok fazla ve yine Ekim ayının sonuna yaklaştık. Tabii Şampiyonlar Ligi performansımız da çok önemli. Bakalım hem salı hem de çarşamba günü neler bizleri bekleyecek. Evet, başlayalım sevgili dostlar, mücadeleleri hızlı geçeceğim ve detayları yine aktarmaya çalışacağım sizlere. Yine çıkarmış olduğum önemli bilgiler var. Notlarınızı da alabilirsiniz. Kulüp Brugge ile Lazio oynayacak F grubunun ikinci haftasında Şampiyonlar Ligi'nde saat 23'te başlayacak bu mücadele. Belçika temsilcisi Zenit deplasmanındaydı ilk mücadelede ve biz de o mücadeleyi erken saatte olduğundan dolayı 90 dakika kadar takip ettik ve almış olduğum notları sizlere hemen kısa bir şekilde derleyeyim isterseniz. Kulüp Brugge bu mücadelede tamamen geçiş oyunu oynayarak Zenit karşısında başarıya ulaştı. Son dakikalarda bulmuş olduğu golle birlikte çok ama çok önemli bir galibiyete imza attı ki Rus takımlarının Belçika takımları üzerinde kendi sahasında çok ciddi bir üstünlüğü vardı bu maça kadar ve Kulüp Brugge'un bu maçtaki galibiyetiyle birlikte bu seri sonlanmış oldu. Kulüp Brugge gerçekten hem kendi ligine, Belçika ligine her ne kadar çok fazla değinmesek de iyi başladı. Şampiyonlar Ligi'ne de çok iyi bir şekilde başladı. Yine geçtiğimiz sezon mesela Real Madrid mücadelelerini izleyenler varsa öne çıkan oyunculardan Denis Benaventura geçtiğimiz mücadelede Löwen karşısında, ligdeki Löwen karşısında 90 dakika dinlendirildi ve Kulüp Brugge'un biliyorsunuz başında Clement var. Geçtiğimiz sezon Şampiyonlar Ligi'nde Clement'in sistemlerinden de sizlere bahsetmiştim. Genelde takımını çok fazla geride bekleten, özellikle hücumu iyi yapabilen takımlara karşı ve hızlı oyuncularıyla birlikte işte Diatta gibi, Benaventura gibi oyuncularıyla birlikte savunma arkasına koşu yapmaya çalışan da bir takım. Ama evlerinde oynadıkları zaman genelde biraz daha hücum oynayabilen bir takım Kulüp Brugge. Tabii geçtiğimiz hafta aynı diğer takımlar gibi Avrupa'da mücadele veren, diğer liglerde mücadele veren diğer takımlar gibi Kulüp Brugge'ün de bir puan kaybı oldu kendi liginde. Bu tempoyu kaldırmak gerçekten çok zor ve arka arkaya 2 hafta Şampiyonlar Ligi mücadelesi oynanması takımları ciddi anlamda ligde özellikle etkiledi diye düşünüyorum ben. Sizler de o şekilde düşünüyorsunuzdur. Lazio'da Dortmund mücadelesinde biliyorsunuz ben Dortmund'un aslında bu mücadelede biraz daha öne çıkabileceğini düşünüyordum ama Lazio oynamış olduğu futbolla, hücum futboluyla birlikte yine bu mücadelede Borussia Dortmund'a çok fazla pozisyon verse de mücadeleyi kazanmayı başarmıştı. Hatta bu karşılaşmada Immobile 11'de başlamıştı. Ondan önceki haftada yine dinlendirilmişti Simone Inzaghi tarafından. Tabi bunlar çok önemli notlar. Neden çok önemli notlar? Çünkü bu oyuncuların dinlendirilmesi, önemli oyuncuların dinlendirilmesi bu takımların Şampiyonlar Ligi'ni ne kadar fazla önemsediğinin göstergesi. Yani Kulüp Brugge de Şampiyonlar Ligi'ni çok fazla önemsiyor.
Lazio da Şampiyonlar Ligi'ni çok fazla önemsiyor. Hangi takım önemsemez ki diye soracak olan arkadaşlarımız için şunu söyleyelim. Bazı takımlar Şampiyonlar Ligi'nde bir şey yapamayacaklarının farkına vardıktan sonra Şampiyonlar Ligi'nde bile rotasyonlu kadrolarla oynuyorlar ama bunların tabii ki de B ve C klas takımları olduğunu söyleyelim. Zamanı geldiğinde de onları söylemeye çalışacağım ama Kulüp Brugge özellikle son yıllarda Şampiyonlar Ligi'nde özellikle iç sahada almış olduğu galibiyetlerle öne çıkan bir takım. Yani Kulüp Brugge'ün son 15 senesine baktığımızda artık bir Şampiyonlar Ligi takımı olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Artık buraya tamamen alıştılar ve ona göre futbol oynuyorlar. O kültürün içerisine girdi Kulüp Brugge. Tabi burada Lazio ile oynayacaklarından dolayı Clement evinde biraz daha savunmaya ağırlık verse de ben mücadelede iki takımın da birbirine pozisyon bulabileceğini düşünüyorum ve çarşamba gününün en güzel karşılıklı gol var maçlarından bir tanesi olarak bu mücadeleyi değerlendiriyorum. Yine kadrolara mesela kısa bir şekilde bakalım. İki tarafın teknik direktöründen de ben sürpriz kadrolar beklemiyorum. Kulüp Brugge ileride büyük ihtimal Bonaventura ile, Denis Bonaventura ile birlikte başlayacaktır. Sağ tarafta Diat da başlayacaktır diye düşünüyorum. Lazio tarafına baktığımızda Correa ve Immobile ikilisinin de devam edeceğini düşünüyorum ben. Hafta sonunda da Ciro Immobile yine 90 dakika kadar sahada kalmıştı Serie A'da oynamış oldukları mücadelede. Serie A'daki Bologna mücadelesi de tam beklediğimiz gibi geçmişti. Üste gidemeyecek aslında. 2-0'da kalabilecek bir mücadele olarak yorumlamıştık ama karşılaşmanın belli kısımlarında rölantide oynayan Lazio karşısında çok fazla pozisyona girdi. Zaten bunun üzerinden analiz yapmıştık. Lazio 2'yi bulduktan sonra rölantide bir futbol oynayacak diye düşünmüştük ki aynı beklediğimiz gibi geçti. İşte bu şekilde geçtiği zaman zaten memnun oluyoruz biz, biliyorsunuz. Ben dediğim gibi çarşamba günü bu mücadelenin karşılıklı gol var olabileceğini düşünüyorum ve bu karşılaşmayı öne çıkararak bu mücadeleye yapmış olduğum tahmin üzerinden aslında günün karşılaşmalarının kuponlaştırdım. Zaten birazdan sizlere yine aktarmaya çalışacağım. Bu mücadele hakkında karşılıklı gol var oynarsanız 1.50'lik orana sahip olacaksınız. Benimle aynı fikirde olan değerli dostlarım değerlendirebilirler. Geçelim bir diğer mücadelemize isterseniz. Üzerinde çok fazla konuşmayacağım ama yine önemli notları sizlere aktarmaya çalışacağım. 20.55'te temsilcimiz Başakşehir Paris Saint Germain'le oynayacak. Tabii ki de Paris Saint Germain'le maç yaptığınız zaman nerede oynayıp oynamayacağınız hiç fark etmiyor. İster Fransa'da ister İstanbul'da oynayabilirsiniz. Tabii ki seyirci faktörünün de mesela Fransa'da seyirci faktörünün olması Paris Saint Germain'in bu mücadelede öne çıkaracak faktörlerden bir tanesi değil. Çünkü zaten Paris Saint Germain Başakşehir'i farklı bir şekilde yenebilecek bir takım. Yani eğri oturup doğru konuşmak lazım. Ama Başakşehir'in de son dönemde morallendiğini söyleyelim ki Leipzig mücadelesindeki gibi işte bizlere yorumlar da gelmişti. Abi Leipzig 4 atar 5 atar şeklinde. İşte o şekilde olmuyor Şampiyonlar Ligi'nde. Eğer biraz dirençli bir takımsanız, savunmayı da iyi yapabiliyorsanız, oyuncularınız çok fazla heyecanlanmıyorsa mücadele 2-0'da veya 3-0'da ya da 3 gollü skor skalasında geçebilir diye düşünüyorum ben. Yani bu mücadelede Paris Saint Germain tabii ki de mücadeleyi iki farkla kazanabilir. Çünkü Başakşehir zaten Paris Saint Germain'i kitlemek için çok katı bir savunma yapacaktır ve tamamen kontratak benimseyecektir diye düşünüyorum. Hatta gol de bulabiliriz diye düşünüyorum ama ben şu tercihe gideceğim. Düşük orandan yüksek oranlıyı da söyleyeceğim tabii ki de. Hani kuponlarımızda kazanması adına aslında bu tercihe gittiğimi söyleyeyim.
1.5 üstünde Paris Saint-Germain galibiyeti bekliyorum ben. Yani 2-0'da biterse yanılmamak adına bu karşılaşmayı değerlendirdim. Belki de 2-1 biter mücadele. Benim aklımdan geçen skorlar bu şekilde. Tabii mücadeleyi biraz daha riskli hale getirmek isteyenler, oranı biraz daha arttırmak isteyenler varsa 1.62 gibi bir oranı var çünkü. Burada Paris Saint-Germain'e takım olarak 2.5 gol üstü şeklinde değerlendirme yapılabilirmiş gibi gözüküyor. Çünkü ben zaten Paris Saint-Germain'in bu mücadelede 2 gol bulabileceğini düşünüyorum. 3. golü de 1.62'lik orandan bekleyelim düşüncesindeyim. İsteyenler bunu alternatif yapacağı kuponlarda değerlendirebilirler. Tabii şöyle bakıyorum ben şimdi Paris Saint-Germain'in açıklanan muhtemel kadrosunda Di Maria, Mbappe ve Neymar var ileride. Üzerine çok fazla konuşmamıza gerek yok diye düşünüyorum. Bizim takımımızda Demba Ba'nın mesela oynamayacağı söyleniyor. Crivelli herhalde ileride oynayacaktır. Geçelim bir diğer mücadelemize. Yine çarşamba gününün güzel karşılaşmalarından bir tanesinden bahsedeceğim. Saat 23'te başlayacak Manchester United Leipzig mücadelesi. Karşılaşmaya şöyle kağıt üzerinde ilk baktığımda aslında bu mücadelede bir sürprizin de çıkabileceği aklıma geldi benim ama tabii ki de yazmış olduğum tercihler üzerinden gelip oranlara baktığımda farklı şeylere de yöneldim. Biraz daha idealleştirmek adına açıkçası. Ama tabii ki de yine aklımdaki sürprizi sizlere söyleyeceğim. Geçtiğimiz hafta yine Şampiyonlar Ligi'nde yakaladığımız yüksek oranlar gibi. Tabii ilk mücadeleyi hatırlayacaksınız. Paris karşısında Manchester United iyi bir futbolla birlikte mücadeleyi son dakikalarda Rashford'un atmış olduğu golle kazanmayı başarmıştı. Ama Paris Saint-Germain'in çok pozisyon harcadığını söyleyelim bu karşılaşmada. Şimdi Almanya'nın son dönemde öne çıkan en önemli takımlarından bir tanesiyle Leipzig'le oynayacaklar ve Old Trafford'da oynayacaklar. Spor Toto'da yapmış olduğum bir yorum üzerinden referanslı şekilde gideceğim burada. Bildiğiniz gibi Spor Toto'da Manchester United-Chelsea mücadelesinin berabere bitebileceğini yorumlamıştık. Tek tercih üzerinden bunu da şuna bağlamıştım ben. Manchester United eskiden olduğu gibi Old Trafford'da oynamış olduğu mücadelelerde rakibinin üstüne kabus gibi çökemiyor. Hem kadrosuyla alakalı tabii ki de hem de son dönemlerde aslında Manchester United'da yapılan kadro mühendisliği hatasından dolayı diye düşünüyorum ben ki gelen geçen artık Manchester United'ı Old Trafford'da yener hale geldi. Son 2 seneye baktığımızda zaten bunu net bir şekilde göreceksiniz. Leipzig biliyorsunuz zaten iyi bir Alman takımı. 3 sistemi de çok iyi oynayabilen bir takım. Hem set hücumlarını hem geçiş hücumlarını hem de kontra atağı çok iyi oynayabilen bir takım ve Şampiyonlar Ligi'nde de yavaş yavaş oynamayı öğrendiler. Zamanla tecrübe kazanan da bir takım. Oldukça genç bir takım olduğunu da biliyoruz zaten Leipzig'in. Manchester United'ın yapmış olduğu savunma zaaflarından dolayı ben bu mücadelede Leipzig tarafından bir sürprizin çıkabileceğini düşünüyorum. Çünkü zaten Manchester United Fransa'dan 3 puanla döndü ve bu mücadelede ben yine üçlü savunma sistemiyle oynayacak Leipzig karşısında problem yaşayabileceğini düşünüyorum ve karşılaşmanın öyle çok fazla gollü de geçebileceğini düşünmüyorum. Bunun nedenleri arasında tabii ki de Leipzig'in bu mücadeleye beraberlik için de gelmesi. Yani tabii ki de beraberlik için gelmiyorlar ama Nagelsmann zaten o tarz sistemde oynayan bir hoca değil ama beraberliğe de hayır demeyeceklerdir diye düşünüyorum. Üçlü bir savunma sistemiyle bu mücadeleden ben Leipzig'in puan alabileceğini de düşündüğümden dolayı bu karşılaşmanın 1-1 ayarında veya 1-0'lık Leipzig galibiyetiyle sürprizle sonuçlanabileceğini düşünüyorum. O yüzden ev sahibi gol yemez hayır tercihini 1.28 orandan değerlendirdim ve bir kuponumda değerlendireceğim bu karşılaşmayı öne çıkarmış olduğum kuponda aslında değerlendireceğim. Sakat ve cezalar hakkında da çok kısa bir şey söyleyelim. İki takımda da çok önemli diyebileceğimiz sakat ve cezalı oyuncu bulunmuyor. İdeale yakın kadrolarla iki takımın da sahada olmasını bekliyoruz. İsteyenler sürpriz kuponlarında da bu mücadeleyi değerlendirebilirler. Geçelim bir diğer mücadelemize. Şampiyonlar Ligi'nin yeni takımlarından Ferencvaros Macar temsilcisi evinde Lucescu'nun Dinamo Kiev'ini ağırlayacak. Saat 23'te başlayacak. Bu mücadele G grubu mücadelesi. Tabi oranlara baktığımızda Ferencvaros tarafına baktığımızda 2.80'lik bir oran görüyoruz. Luce'nin takımına baktığımızda ise 2 oran açmışlar. Tabi Lucescu'nun sistemini sizlere oturup baştan sona anlatmayacağım. Genelde golü atıp yatan bir sistemle birlikte Lucescu hala daha devam ediyor. 3-5-2 sisteminin 2000'li yıllardaki ağ babası zaten Lucescu, ama tabii ki de 3-5-2 sistemini Almanlar çok iyi bir şekilde modernize ettiler ve hiç Lucescu'nun oynatmış olduğu sisteme benzemeyen bir sistemle de oynuyorlar. Dinamo Kiev'de Lucescu'nun bu sisteminin hala daha devam ettiğini söyleyelim ve çok gollü mücadelelerde imza atmıyorlar. Ferencvaros ise geçtiğimiz sezon özellikle Avrupa Ligi'nde çok fazla öne çıkan bir takımdı ve biz de yavaş yavaş bu takımı takip etmeye başlamıştık. Özellikle Macar futbolunu çok iyi bir şekilde, Macar ekolünü çok iyi bir şekilde temsil eden takımlardan bir tanesi ve Barcelona mücadelesinde oynamış oldukları futbolu görmüşsünüzdür. İşte o boşlukları bulduklarında nasıl paslaştıklarını, savunma arkasına nasıl toplar attıklarını net bir şekilde gözlemleyebildik. Zaten atılan bir gol de vardı Ferencvaros tarafından, iptal edilmişti o gol ve direkten dönen topları da var. Sağdan soldan her yerden rakip kaleye çok kolaylıkla girebilen bir Ferencvaros'tan bahsediyoruz. Son dönemde dörtlü bir savunma sistemiyle oynuyorlar. Beklerle birlikte ileriye çıkmaya çalışıyorlar. Beşli bir orta saha grupları var ve ileride Nguyen diye bir oyuncuları var. Gayet etkili de bir oyuncu. Hatta sol tarafta oynayan Zubkov'u da öne çıkarıyorum ben. Dinamo Kiev tarafından da şunları söyleyebiliriz. Her ne kadar bu mücadelede zorlanacaklarmış gibi gözükseler de Şampiyonlar Ligi tecrübesine sahip olan bir takım. Her şeyden önce bunun konuşulması gerektiğini düşünüyorum ben. Yani Dinamo Kiev Şampiyonlar Ligi'ni bilen, bu kültürle birlikte yıllardır futbol oynayan bir takım. O yüzden tabii ki de bu karşılaşmada favori gösterilmesi çok normal ama tabii ki de ben futbolları karşılaştırıyorum sevgili dostlar. Sizler de büyük ihtimal bana hak vereceksinizdir. Ben Ferencvaros'un böylesi savunma yapan bir takıma karşı bile zaman zaman muhakkak çünkü Kiev ileri çıkacaktır. Eğer bu şekilde pas trafiklerine devam ederse Ferencvaros ve Dinamo Kiev'in ileriye çıktığı zamanlarda boşlukları da değerlendirebilirse bu mücadelede ben Kiev kalesinde bir gol bulabileceklerini düşünüyorum. Bu mücadelede dep gol yemez, hayır, yani deplasman gol yemez, hayır tercihini alırsanız 1.35'lik çok güzel bir oran alacaksınız. Ben tavsiye ediyorum sizlere. Tabii takıma da yani Ferencvaros'a da 1.5 baremi açılmış. O yüzden oraya girmek istemedim. Biraz daha yüksek oranlı bir tercih çıkarabilir misiniz diyen sevgili dostlarımız için de şunu söyleyeyim ben. Kiev biliyorsunuz Lucescu ile birlikte özellikle biraz temkinli başlayan bir takım olduğundan dolayı sanki ilk yarıdan da gol sesi çıkmayacak ve mücadelenin ilk yarısı berabere sonuçlanacakmış gibi geliyor bana. Onun da oranı gayet yüksek. İsteyenler alternatif kuponlarında bu mücadeleyi de değerlendirebilirler. Geçelim bir diğer mücadelemize. Sevilla ile Rennes oynayacak. Rennes bizim takımımız biliyorsunuz ama geçtiğimiz hafta Sevilla'yı da Chelsea deplasmanında beraberlik olarak değerlendirmiştik. Maç sonucu bazında ama 1-1'lik bir skor beklediğimizi söylemiştik. Gol de atamamıştı Sevilla ama bu mücadeleden beraberlik alabileceğine dair sizlere bir analiz çıkarmıştık. Tam beklediğimiz gibi oldu. Tabi La Liga'ya Sevilla çok fazla asılamıyor bu dönemde. Karşılaşma sayısının fazlalığından ve oyuncu dinlendirdiğinden dolayı da La Liga'da bazı problemler yaşayan bir takım Sevilla son dönemde ama şimdi bu mücadelede artık Sevilla'nın tecrübesini gösterme zamanı. Rennes ne kadar bizim takımımız da olsa böyle kapalı oynayan ve fizikli bir takıma karşı biraz işleri zor olacaktır diye düşünüyorum ben. O yüzden burada ikinci yapacağımız kuponda Sevilla'nın galibiyetinin riskine gidilmesi gerektiğini düşünüyorum ben. 1.42'lik oran var. Sevilla'da bu galibiyet hasretine son verecektir diye düşünüyorum bu mücadelede. Rennes tarafı da yine aynı şekilde. Rennes biliyorsunuz seri şekilde galibiyetlerle başladı sezonu ama daha sonradan Şampiyonlar Ligi'nin başlamasıyla birlikte çok doğal olarak bocalamaya başladı. Çok normal. Çünkü rotasyonda oynatacakları oyuncu sayısı da çok az. Ve Endülüs deplasmanında, Sevilla deplasmanında ben işlerinin zor olabileceğini düşünüyorum. Belki gol atabilirler ama Sevilla en az 2 golle birlikte mücadeleyi bana göre kazanacaktır görüşündeyim. Artık burada Lopetegui'ye yani Sevilla'ya güvenmek durumunda hissediyorum ben kendimi. Naçizane fikrim bu şekilde, aklınıza yatıyorsa Sevilla galibiyetini değerlendirebilirsiniz. İki takımda çok önemli sakat ve cezalı yok. Niang Rennes tarafında zaten hala daha sakat. Sevilla tarafında önemli bir şey yok. Zaten Ocampos, De Jong ve Suso ile birlikte Sevilla'yı yine mücadelede ileri uçta göreceğiz. Geçelim son mücadele isterseniz. Borussia Dortmund Signal Iduna'da saat 23'te Zenit'i ağırlayacak. Zenit'te ağır bir yenilgi aldı evinde. Belçika temsilcisi Kulüp Brugge'u anlatmıştık sizlere. Tabi bu mücadeleye şöyle baktığımızda Borussia Dortmund çok ciddi favori şeklinde gösterilmiş. Ama şu da var sevgili dostlar. Zenit biliyorsunuz ileride Artem Dzyuba ve yanında patlayıcı güce sahip olan Serdar Azmun'la birlikte oynuyor. İnanılmaz biliyorsunuz hızlanabilen bir oyuncu Serdar Azmun. Topla birlikte boşluğa koştuğu zaman hızlanan da bir oyuncu. Eğer Borussia Dortmund Zenit'e o boşlukları verirse Zenit'in bu mücadelede gol bulabileceğini düşünüyorum ben. Zaten Dortmund'un da bildiğiniz gibi bir yorgunluğu var ve ilk mücadeleyi kazanamadıklarından dolayı bu mücadelede hücumu komple riske etmek durumundalar. O yüzden ben bu boşlukları Zenit tarafına da verebileceklerini düşünüyorum. Mücadeleden beklediğim skor belki 2-1, 3-1 civarında bir Borussia Dortmund galibiyeti olacak ama mücadelenin gollü bir şekilde geçebileceğini de siz değerli dostlarıma tavsiye etmek istiyorum. İsteyenler 2.5 gol üstü de alabilirler bu karşılaşmayı. Oranı biraz daha yükseltmek isteyenler varsa. Borussia Dortmund galibiyeti 2.5 gol üstünde. Mesela bunun oranı çok güzel. İsteyenler farklı şekilde bu mücadeleyi değerlendirebilirler. Şimdi ben size çıkarmış olduğum kombinleri de aktarayım sevgili dostlar ama bölümün başında sizlere söylemiş olduğum, sizlerden rica ettiğim daha doğrusu hususları lütfen unutmayınız. Sizlere seri seri çok detaylı videolar yapmaya çalışıyoruz. Ciddi anlamda mesai harcadığımızı söyleyelim. O yüzden like sayılarını lütfen ama lütfen 2000'in altında tutmayın. Eğer tutacaksanız da ben ona göre çalışmalarıma devam edeceğim. Kulüp Brugge Lazio mücadelesi karşılıklı gol var. 1.50 şeklinde ilk mücadelem bu. Başakşehir Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain 1.5 üzerinde kazanır. 1.22 oranı var. Yapacak bir şey yok. Oran biraz artacak birazdan. Arttırmak isteyenler riske girebilirler. Anlattım onu detaylı olarak Paris Saint-Germain'in neler yapabileceğimizi videomuzda. Manchester United Leipzig mücadelesinde de şöyle bir tercih aldık. Ev sahibi gol yemez.
Hayır 1.25'lik oranıyla bu 3 karşılaşmayı kupon haline getirirseniz 2.30'luk ideal bir kupona ulaşmış olacaksınız. Biraz daha riskli diyebileceğimiz bir üçlü kombin daha var. Onu da aktarayım sizlere. İsterseniz ikili de değerlendirebilirsiniz. Ben karışmıyorum onlara. Kendi kuponlarınızın yanına bütçeniz de varsa, ufak bir bütçeniz de varsa bunu da değerlendirebilirsiniz. O işi tamamen siz değerli dostlarıma bırakıyorum ben. Ferencvaros Dinamo Kiev mücadelesinde Ferencvaros'un bir golünü bekliyorum sevgili dostlar. Deplasman gol yemez, hayır 1.35 şeklinde oranı var. Sevilla Rennes mücadelesinde Sevilla tarafına gittim ben. 1.42'lik oranı var ve Borussia Dortmund Zenit mücadelesinden de 1.5 üstünde 1 şeklinde. Yani 2-0 2-1'e göre yaptım burada. Ama dediğim gibi mücadele 3-1'e de gidebilir. Risk almak isteyenler 2.5 üstünde de 1 şeklinde değerlendirme yapabilirler. Bunun da oranı 1.35 şeklinde ve bu karşılaşmalardan bir kupon yaparsanız 2.60'a ulaşacaksınız. Yaklaşık 3 orana ulaşacaksınız. İzlediğinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde tekrardan görüşmek dileğiyle. Lütfen bütçenizi abartarak iddaa oyunlarını oynamayınız sevgili dostlar. Sosyal yaşantınızı etkileyecek davranışlarda zaten bulunmadığınız sürece bu oyunu ölene kadar bizler gibi oynayabilirsiniz. Bu hatırlatmaları her zaman yapıyoruz. Sağlıkla kalın, kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.